Herkese merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Umarım hepinizin günleri güzel, keyifli geçiyordur. Bugün sizlerle deste seçmeli bir açılım yapacağım. Konu itibariyle deste seçmeli yapacağım. Ama kolektif sevenlerin de uyumlanabileceğini düşünüyorum açıkçası. Beni özlüyor mu, takip ediyor mu, merak ediyor mu ve olası bir adım atacak mı açılım yapacağım. O yüzden biraz ikiye ayırmak istedim. Hani belki farklı durumlar, farklı senaryolar önümüze çıkabilir diye. Ama dediğim gibi kolektif daha iyi rezone olabilen arkadaşlarımızın da bir tanesini seçtiği halde çok böyle dikkat sorunu ya da işte uyumlanma sorunu yaşayacağını düşünmüyorum. Umarım sizler için faydalı, güzel, açıklayıcı bir açılım olur arkadaşlar. Şimdi hemen ben iki tane destemi burada oluşturacağım. Konumuz dediğim gibi özlüyor mu? Özellikle de gündemde ve güncel enerjide böyle bir özlem var mı? Bugün içime çok yoğun geldi bu soru açıkçası sanki. Buna dair hatta ayrı bir video çeksem mi diye düşündüm. Ama şöyle birkaç sorumuza da cevap alabileceğimiz bir deste hazırlamaya karar verdim. Özlüyor mu? Bir takip durumu var mı? Ve bir olası hamlesi olacak mı? Şimdi birinci destem için seçiyorum. İkinci destemiz için.
Şu birinci destemiz ve ikinci destemiz olmak üzere arkadaşlar. Bir tanesine odaklanmanız sizin için faydalı olacaktır. Dediğim gibi spesifik bir soru sorduğumuz için. Ben hemen birinci destemle yorumlamaya başlıyorum arkadaşlar. İlk çıkan kartımız zaten bir şeytan kartı. Yani biraz cinsel dürtüler sanki birinci destede yoğun gözüküyor arkadaşlar. Bir kere bu kişi sizi bir yakınlaşma, sizi bir elde etme, sizle yaşayamadığı bir şey yaşama enerjisinde olduğunu söyleyebilirim çok net bir şekilde. Burada bir imparator da çıktı merkezimizde çünkü. Bana direkt kartların açıldığı gibi hissettirdiği şeyi çok net söyleyeyim. Bu kişiyle hiç yan yana gelemediyseniz, özellikle hiçbir cinsel birliktelik ya da cinsel birliktelik olması da gerekmez ama yani aranızda yaşamak isteyip de yaşayamadığınız bir şekilde bir tam bu erkek sizi elde ettiğini, sizi kazandığını hissedeceği bir durum yaşayamadıysa artık bu hikayenize, partnerinize göre değişir ama siz zaten bunu bilirsiniz. Bu mevzuyla alakalı şu sıralarda yoğun bir istek, arzu içerisinde olduğu gözüküyor arkadaşlar. Karşı tarafın çok net bir şekilde. Burada zaten bir kılıç beşlimiz de var. Yani biraz böyle kazanmak istiyorum, savaşma enerjilerinde karşı taraf. Yani burada bir özlem, bir tensel dokunma isteği, kazanma isteği. Bu kişi içten içe hep bu ilişkiye dair aslında nasıl söyleyeyim bir kaybetme ve başarısızlık bilinci çalıştırmış da olabilir açıkçası. Yani bir şekilde istediği gibi işler gitmemiş aslında. Yani hani siz diyorsanız ki aslında benim istediğim gibi olmadı, bu kişinin istediği gibi oldu diye düşünüyor olabilirsiniz ama aslında karşı tarafın cephesinden baktığımda da tabii ki bu hatalı olmadığı anlamına gelmez, onu söyleyeyim. Ama onun da işler pek de istediği gibi gitmemiş arkadaş. Yani arzularının, isteklerinin sonucunu yaşayamamış. Yani bunları elde etmiş gibi gözükmüyor bu ilişkide. Ve şu anda biraz da erkeksi bir bilinç çalıştırıyor olabilir. Yani kazan kaybet ya da işte savaşmak. Hani biraz da böyle kendi erkeksi doğası gereği bir takım enerji ve fikirlerde olabilir bu kişi şu anda. Ve dediğim gibi şeytan kartı açılış yaptığımız için de biraz böyle dürtülerinin esiri olmuş enerji içerisinde olduğunu düşünüyorum. Yani şu an biraz dürtü çalıştırdığını düşünüyorum ben bu kişinin size karşı.
Yani sizi özlüyor bu kişi ve somut da bir şeyler yaşamak istiyor. Ancak hala alt bilinçte biraz böyle olumsuzluklar var. Yani kılıç sekizlisiyle hala kendini engelli gibi veya işte bugüne kadar olmadı belki bundan sonra olur mu diye düşünüyor olabilir. Ya da siz bu kişiyle aynı kanaatte olmayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kişi sizinle bir tensellik paylaşmak istiyor. Siz bunu paylaşmak istemiyor olabilirsiniz. Daha önce bu kişiye sert tavırlar sergilemiş, uzak durmuş, görüşmemiş de olabilirsiniz. Yani tamamen sizin hikayenize göre. Bu kılıç sekizlisi bu yüzden de geliyor olabilir. Yani zaten bana gene yakın olmayacak gibi ya da ben gene bu arzu ettiğim sonuca ulaşamayacak da olabilirim gibi olumsuz şeyler düşünüyor olabilir. Tabii ki başka bir engel de olabilir. Uzaklık, mesafe, para mevzuları, engeller de olabilir. Hani şey gibi sürekli istediğim ama bir türlü ulaşamadığım bir durum haline gelmiş olabilir artık bu kişide bu mevzu. Çok zihin çalıştırıyor. Yani burada kılıç beşlisinde de zaten kazan kaybet olayı. Yani nasıl söyleyeyim, biraz böyle savaşçı enerjiler dediğim gibi ve zihin enerjileri. Aslında zeka, akıl şu an biraz daha baskın gidiyor bu kişide. Bu duygu yok anlamında değil arkadaşlar. Yani zihin fonksiyonlarını şu an fazla çalıştırdığı anlamına geliyor. Direkt zihin kartımız da gelmiş zaten burada. Ama sizinle bir yakın olmak istiyor bu kişi. Bu isteğinin altında sadece bir tutku, özlem de yok arkadaşlar. Aslında bu kişi sizin yakınlığınızı, arkadaşlığınızı, sohbetinizi, onu yalnız hissettirmemenizi de özlemiş olabilir. Yani destek enerjilerini, arkadaşlık enerjilerini, dostluk enerjilerini de özlemiş olabilir açıkçası. Biraz şu modda size dair. Yani olaylar kendi akışında keşke gerçekleşse. Akıntıya gitmek kartı var burada. Yani ben kazanmak ve zafer elde etmek istiyorum. Biraz da erkeksi dürtülerimi aslında tatmin etmek istiyorum. İşin doğrusunu söylemek gerekirse. Ama hani buna dair bir plan yapıyor mu yapmıyor mu? Belki plan yapıyordur ama fırsat olarak, imkan veya iletişime geçmek olarak da birazcık akışa bırakıyor da olabilir arkadaşlar bu kişi şu anda. Ama ben size karşı bir gözleme olduğunu düşünüyorum ve hatta bu gözlemleri sonucunda dediğim gibi olumsuz izlenimlere de kapılıyor olabilir. Yani sizi böyle kapalı, soğuk, mesafeli görüyor olabilir. Bu gözlem içsel bir gözlem de olabilir. Yani sizden aldığı enerji. Oturup size düşündüğünde yok ya o hala biraz soğuk enerjilerde, hala bana çok açık değil gibi de hissediyor olabilir açıkçası sizle alakalı. Direkt bir eylem kartınız geldi bakın burada. Bu kişi eyleme geçme isteği ve enerjileri içerisinde ve kendini değerli hissetmek istiyor. Bakın yani nasıl söyleyeyim? Altın tutan erkek kartında da aslında şimdi belli bir mevkiye gelmiş. Erkek enerjisi var burada. Yani gene aslında birazcık egoyu besliyor. Ama bencillik ve narsizm olarak değil. Aslında burada kullanılan ego birazcık faydalı ego. Yani bir amaca hizmet etmek için dürtünün ve motivasyonun harekete geçmesi. Yani faydalı bir durumdan da burada bahsedebiliriz. Karşı taraf dediğim gibi size dair birçok şeyi özlemiş ve eyleme geçme isteği içerisinde arkadaşlar. Zaten adam olacak mı demiştik.
Ama biraz akışa bırakıyor olabilir. Ayrıyetten bu durumu birazdan zaten soracağım. Ve size karşı bence bir gözlemi var ama soğuktan daha çok ziyade içsel olarak sizi çok düşünüyor, çok hissetmeye çalışıyor. Biraz böyle havayı koklamaya çalışıyor. Ondan bana nasıl enerjiler geliyor gibi. Bu konuda zaten bu kişi geçmişten bugüne sizi aslında bir bakıma iyi hissedebilen bir partner de olabilir. Aranızda bir telepati, bir enerji alışverişi güçlüyse zaten sizin değişimlerinizi de aslında içten içe hisseden de bir kişi olabilir bu kişi. Onu da söyleyeyim yani. Evet, kalbim sadece yap dedi. Yani aslında kalpte bir harekete geçme isteği var. Arzular ve özlem yoğun dediğim gibi. Ve belki de çok farklıyız diyor. Yani aranızda biraz farklı bir çekim, farklı bir tutku olduğunu da son zamanlarda tekrardan bir gündeme almış olabilir bu kişi arkadaşlar. Yani bu enerji birazcık yoğunlaşmış gibi gözüküyor açıkçası. Şimdi bir bakalım adım ve eylemle alakalı kafasında neler düşünüyor diye bir soralım birinci deste için. Sizin gönlünüzü almakla alakalı bir şey düşünüyor arkadaşlar. Bakın bu kart da zaten bir özlem bildirir. Siz de artık çok iyi biliyorsunuz zaten bir geçmişe özlem, bir nostalji kartıdır direkt kupa altılısı. Ama hani eylem noktasını sorduğumda da bence biraz gönlünüzü almayı, size güzel, hoş bir jest yapmayı düşünüyor olabilir. Yani o geçmiş anılardan bir nostalji size hissettirecek, yaşattıracak bir adım da olabilir karşı taraftan. Yani atıyorum geçmişte paylaştığınız bir şeyi paylaşmak gibi. Geçmişi size hatırlatacak, aranızda paylaştığınız geçmişi hatırlatacak, bunu unutmadığına dair bir sinyal verecek olabilir. Yani böyle bir nostalji size hissettirmek isteyecek olabilir bu kişi açıkçası. Ve para onlusu geldi. Sizinle aynı çatı altında birleşmeye yönelik, buluşmaya yönelik bir durumu olabilir arkadaşlar ve Joker kartı geldi. Yani kartlar şöyle geldi. Şöyle planı var, böyle stratejisi var gibi gelmedi açıkçası. Ama dediğim gibi güzel bir jest yapma, gönül alma, hani biraz huzur, sevgi enerjileri yaşamak ki para onlusu zaten bize huzurdan, sakinlikten, ılımlı olmaktan, anlaşmaktan ve barışmaktan da bahseder. Pozitif duygulardan bahseder yani. Joker'le beraber, Joker'de de bakın aslında masumane bir enerji vardır. Şimdi kupa altılısında da çocuksu bir enerji vardır. Joker'de de bir masumiyet vardır. Plansız olduğu için, direkt atıldığı için maceraya, çok stratejik olmadığı için çok benzer iki enerji var aslında burada. Karşı taraftan ani bir hamle de gelecek olabilir. Yani duyguları çok bastıramayıp ve kontrol edemeyip plansız bir, içinden geldiği gibi bir hamlede de bulunacak olabilir. Bir yazıda, bir şiirde, bir paylaşımda da bulunacak olabilir. Bana biraz paylaşım enerjisi burada yoğun geldi. Eğer karşı tarafın sosyal medya hesaplarını da bir şekilde görebiliyorsanız, hani sizi düşündüğüne dair ya da sizle ilgili ortak, yani ikinizin anlayabileceği bir şey paylaşma ihtimali de yüksek burada açıkçası çoğunuz için.
Ama 2-3 kartta çok pozitif enerjileri barındırıyor. Çocuksu enerjileri barındırıyor. Strateji yapmamayı barındırıyor. İçten gelen duyguları barındırıyor. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Birinci deste o anlamda gerçekten güzel ve pozitif hissettiren bir deste oldu. Sizin için bir de mesaj kartı seçelim. İnanmıyorum. Tekrar tılsım onlusuna neredeyse benzer bir kart geldi arkadaşlar. Burada da zengin ve doyurucu bir aile yaşantısından bahsediyor. Onlu kartı geldi bakın zaten tekrardan. Burada da bir tılsım onlumuz var. Yani aile hayatı, o aile bağı gibi hissetmek, oradaki o nasıl söyleyeyim o aile ilişki gibi gözüken ilişkinin içerisindeki o bağlılık mı diyelim, biraz daha huzur tarafı mı diyelim, derin bir ilişki tarafı mı diyelim. Bu tarz enerjiler var açıkçası. Size de gelen mesaj böyle oldu. Belki bu temalar sizin için şu sıralarda biraz daha önemli olacak olabilir. Karşılıklı olarak böyle bir enerji beklentisini birbirinizden geçmiş de olabilirsiniz arkadaşlar. Yani artık bu ilişkiyi biraz konseptini, istikrarını, dengesini değiştirsek de hani zaten birbirimize karşı kendimizi çok yakın hissediyoruz, çok tanıdık hissediyoruz. Belki zaten yıllarca paylaşılan bir mevzu var, çok geçmiş olan bir mevzu da olabilir birinci deste. Hani paylaşımlarınız çok sık olmasa bile çok yakın olabilir bu kişiyle. Adı konmasa bile çok yakın paylaşımlar yapmış olabilirsiniz. Bu enerjinin biraz daha iki tarafta da baskın gelmeye başlamasıyla alakalı bir mevzu var arkadaşlar. Sizin için hayırlısının olmasını diliyorum. Ve birinci deste bizlere bu bilgileri aktardı. Bir sonraki açılımlarda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İkinci deste sahipleri tekrar hoş geldiniz. Bakalım bu açılımda neler duyacağız. Şimdi ikinci destede de güzel bir özlem var ve ikinci destede şöyle bir fark var arkadaşlar. Bu kişiyi uzun zamandır yazmıyor, aramıyor, sormuyor, hiç enerji göndermiyor olabilirsiniz. Yani muhakkak düşünüyorsunuzdur, istemsiz bir enerji akışı olabilir ama hani niyetiniz çok böyle bu kişiye enerji göndereyim, kendini ona işte sevildiğini hissettireyim niyetinde olmadığınız için, yani niyetiniz hatta belki enerjiyi kesmek bile olabilir. Bakın bu kişi bir tılsım beşlisi gibi bir durum yaşıyor burada. Yani biraz yoksul, sevgisiz, yalnız hissetmekle alakalı bir mevzusu var. Sizle ilgili olan bağlantısında ve sizinle aynı çatı altında olmak, sizinle bir birliktelik yaşama isteği var bu kişinin arkadaşlar. Aynı Mekanda denk gelmek istiyor olabilir. Yani bir şey olsa da aynı ortamda denk gelsek diye olabilir. Kasıtlı böyle bir planı olabilir. Değnek dörtlüsü bize organizasyonlardan, sosyalleşmelerden, bir yerlere gitmekten, beraber bir şeyler yapmaktan, aynı çatı altına gelmekten bahseder. Ama ortaklaşa bir şey yapılıyordur yani burada. Hani yalnız da olsanız, sosyal bir çevre içerisinde de olsanız ortaklaşa güzel bir şey paylaşmak, kutlama, zaman geçirme, keyifli almak gibi bir takım paylaşım istekleri içerisinde olduğunu düşünüyorum. Ben bu kişinin mesela somut bir adım atmayı da düşünüyor olabilir. Tılsım Prensi kartımız da burada. Yani somut bir şey, bir teklif yapmayı düşünüyor olabilir. Çünkü şöyle bir şey hissettiriyor. Bana çok uzun zamandır pasif kaldım. Ve belki de çok uzun zamandır pasif kalmamın bedelini çok yaşıyorum şu anda Tılsım Beşlisi hissiyatıyla. O yüzden de hala benim üzerimde ne kadar güçlü olduğunu da belki geçmişte fark edemedim. Bakın güç kartı var burada. Yani şöyle, belki de karşı tarafın benden enerjisini kestiğinde ya da karşı taraf benim üzerime gitmediğinde sevgi olarak, ilgi olarak, arama sorma olarak bu kadar yalnız hissedeceğimi belki öngörememiştim diye düşünüp bunun farkına varıp, özellikle son zamanlarda bunun çok farkına varıp bu sefer gerçekten somut bir adım atmakla alakalı, somut bir şey yapmakla alakalı bir düşüncesi olduğu gözüküyor karşı tarafın. Çünkü diyor ki onun benim üzerimde etkisi büyük. Burada size karşı arzusu, beğenisi, çekimi, sevgisi olabilir. Diğer kartlarda göreceğiz zaten, netleşecek ama güç kartınızla geldiği için bence bu kişinin size vakit geçirme enerjisi, isteği zaten her zaman çok yüksekmiş. Yani sizinle olursa zaten her şeyden çok keyif alacağını düşünmüş. Yani sizinle oturup bir şeyler yaşamak, yapmak, ortaklaşa onun algısında hep bir eşittir keyif. Yani mutluluk. Bu olumsuz anlamda keyif değil bu arada. Keyif verici bir şey olarak kafasında, beynine kodlanmış gibi gözüküyor açıkçası. Bu enerjiyi sürekli zaten bu kişiye yansıtmış da olabilirsiniz. Ve bu kişi sizin etkinizden, sizi düşünmekten çok çıkamamış da olabilir arkadaşlar. Yani o yüzden burada zaten bir özlem duygusu var. Belki bu kadar yoğun düşüneceğini, bu kadar sizi enerjinizi arayacağınızı dediğim gibi bu kişi hesaba katamamış olabilir. Bana böyle bir enerji de veriyor açıkçası. Aşıklar kartı geldi. Joker. Ay, çok üzgün bu kişi arkadaşlar. Buz izolasyon kartı. Zaten burada gözyaşları da vardır. Bilmiyorum görebilir misiniz gözyaşlarını? Yani Tılsım Beşlisi'nin gelmesi zaten bize ilk sinyali vermişti. Bu kişi ya çok mutsuz ya sizi gerçekten çok özlemiş, çok kendini yalnız hissediyor. Etrafında biri olsun olmasın hiç fark etmez. Belki dışarıdan iyi bile gözüküyor olabilir. Yani yanında insanlar var, yalnız olduğunu düşünmüyorum da diyebilirsiniz ama Duygusal anlamda kalp merkezinde kendi içinde çok mutsuz, çok duygusuz kalmış. Bence bu şekilde kalmak ona da biraz şok olmuş. Yani olabilir yani biraz böyle şok etmiş olabilir karşı tarafı. Çok gelmek istiyor size soytarı kartı. Yani içinden geldiği gibi böyle çocuksu da bir geliş olabilir burası. Nasıl söyleyeyim? Joker'de o da vardı. Çünkü birinci destede Joker gelmişti ama burada çok sizsiz kalmakla alakalı bir tema var. İkinci desteği seçenler partnerine uzun süre enerji göndermiyor olabilir dediğim gibi. Veya duruş değiştirmiş olabilir. Ben ikinci desteği seçen tarafın hatta bu ilişkiden artık çok da umutlu olmadığını düşünüyorum. Yani artık yeni sulara bile yelken açmayı kafasına niyet etmiş, çok çabalamış ve artık vazgeçme enerjinin geçmiş kişiler beni dinliyor olabilir. İkinci destede arkadaşlar. Burada aşıklar kartı geldi. Yani güç ve aşıklar kartı. Bu kişi sizi çok özlemiş gerçekten ve size bence çok yoğun duyguları var. Bence hep vardı çok yoğun duyguları. Ama siz nasıl olsa gösteriyorsunuz diye çok belki o açığa çıkartma ihtiyacı duymamış olabilir. Ya da istediğim zaman zaten bu keyifli zamanı seninle geçiririm diye düşünmüş ve egoya kapılmış olabilir. Çünkü burada ben enteresan bir şekilde gerçekten beklendiği gibi olmaması gibi bir hüsran alıyorum bu kişide. Kendine de yönelik, yani size yönelik değil. Böyle bir enerji bana çok yoğun bir şekilde veriyor. Ve hani böyle nasıl söyleyeyim, çat kapı kapınıza gelmek, aramak, sormak, sizinle bir araya gelmek istiyor gibi sanki. Çok düşünmeden de bir şeyler yaşamak istiyor gibi hissediyorum ben bu kişiyi şu an sizle alakalı. Tekrar güç kartınız geldi arkadaşlar. Bakın aynı kartınız geldi. İki tane güç kartınız var açılımda. Yani bu kişi üzerinde tesiriniz, etkiniz gerçekten oldukça yüksek. Çok yüksek ve genelde böyle ilişkilerde enteresan bir şekilde kadının aslında daha güçlü, karşı tarafa çok etki ettiği ilişkilerde de tam tersi zannediliyor enteresan bir şekilde. Ben bireysel danışmanlıklarda da bunu çok sık fark ediyorum. Kadın kendini daha ikinci planda hissediyor. Erkek onun üzerine ona göre daha güçlü gibi hissediyor. Yani erkeğin benim üzerimdeki tesiri ve gücü daha fazla, benim onda daha az zannediyor. Genelde bu işler hep tersine işliyor enteresan bir şekilde. Siz de belki böyle bir süreçten geçmiş olabilirsiniz ve artık aslında o kadar da ben bu ilişki üzerine tesirsiz, etkisiz değilmişim diye kendinizi fark edip bir geri çekilmiş de olabilirsiniz. Yani burada kadın çok sınavlardan geçmiş olabilir. Özdeğer açısından çok kendini geliştirmeye çalışmak zorunda kaldığı bir ilişki deneyiminden de geçmiş olabilir arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Ama ihtimalleri düşünüyor bu kişi. Kafasında çok düşünüyor ama burada çok yoğun bir zihin enerjisi yok. Onu söyleyeyim. Yani olumlu anlamda yok. Oturup sadece düşüneyim, sadece kafamda kurayım, işte öyle plan yapayım, ertesi gün başka plan yapayım gibi çok yoğun zihin plan enerjileri yok. Daha çok daha içinden geldiği gibi anlık enerjiler var burada açıkçası. Bu konuda nasıl bir harekete geçmesi olur diye bir soralım ikinci deste içinde.
Bu arada stalk ve gözlem yapıyor mu noktasında bence bu kişi sizden çok haber ya alamıyor ya sizi çok, sanki şöyle bir enerji var çünkü burada. Seni çok düşünüyorum ama sürekli hayal etmek durumunda kalıyorum. Sürekli özlemek ve hani görememek durumunda. Yani bu kişi biraz sınanıyor yokluk enerjisiyle arkadaşlar. Gözlem yapmak istiyordur ama yapamıyordur. Fotoğrafınızı bile bulamıyordur. Bakacak bir yeri yoktur veya bakamıyordur. Ya bakanlarınız muhakkak vardır, kolektif bir açılım gene ama deste seç bile olsa. Biraz yokluk çekme enerjisi, imkansızlık enerjisi var çünkü bu kişide arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hamle, eylem olabilir? Yıldız kartı bir şans dileyecek olabilir, şans bekleyecek olabilir arkadaşlar. Gene Joker geldi. Ne güzel geldi. İki kez Joker'iniz geldi. Bence bu kişi size hiç beklemediğiniz bir anda, hatta bu kişinin de hiç beklemediği bir anda, çok böyle hesaba kitaba katmadan bir anda gelişecek bir durum olacak. Belki hani duracak, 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 hani aslında adım atacağı bir zamanı bekleyecek ama hiç de hesap etmediği bir zamanda dayanamayıp adım atacak olabilir. Yani olaylar karşı tarafa da biraz sürpriz ve ani gelişecek olabilir arkadaşlar. Yani şey gibi düşünün. Ben bir ay, şu ay geçsin, şu işim hallolsun, öyle atacağımı düşünüyorum deyip de hiç beklemediğim bir anda aslında çok plansız programsız tak diye bir gece yazmak gibi. Böyle bir mevzunuz olacak olabilir açıkçası ama nasıl söyleyeyim? Kendini biraz güvende hissettiği, belki de ekonomik olarak özellikle güvende hissettiği bir zamanda yazmak isteyecek, daha şanslı hissettiği, yani yıldız kartı da var burada. Kendini o anda daha şanslı hissettiği bir dönemde bir kapı çaldı arkadaşlar. Durduruyorum, kusura bakmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar, bazen böyle aksilikler oluyor. Genelde uygun zamanı kollamaya çalışıyorum video çekmek için ama şimdi bahsettiğim gibi böyle şanslı bir dönemi aslında beklemeyi düşünecek karşı taraf ama dediğim gibi çok böyle zihin enerjisi olmadığı için bekleyeyim, plan yapayım, strateji yapayım niyeti de yok bu kişinin. O yüzden de böyle ani bir durum söz konusu olabilir. Burada daha duygu yüklü geldi kartlarımız, onu söyleyebilirim. Yani karşı taraf daha duygusal, daha hissel davranmaya açık bir enerjide olduğu gözüküyor açıkçası, öyle söyleyebilirim. Burası da çok güzel geldi. Son zamanlarda senin hakkında oldukça fazla düşündüm diyor. Yani zaten yoğun bir düşünme şekli var ve beni affetmeni istiyorum. Bence bu da çok yerli yerinde çünkü Tılsım Beşlisini yaşama sebebi muhtemelen zaten bu kişinin bir hatasının olmasından kaynaklı. Ya yaptığı bir şey ya yapmadığı bir şeyden kaynaklı arkadaşlar ve sizin yokluğunuzu çekmiş gibi gözüküyor dediğim gibi, yani bu ikinci destede sıkıntı zaten burada ama bir bakıma da iyi olmuş. Yani belki de bu kişinin gerçekten bu yokluk enerjisini artık yaşaması gerekiyordu gibi hissediyorum ben ve bu onu biraz eyleme geçirecek gibi gözüküyor arkadaşlar. İkinci deste gayet güzel geldi ve özlem oldukça yoğun burada duygularla beraber. Size de melek destesinden bir mesaj seçelim. Bu durumla alakalı bize de bir mesaj gelsin.
Bir adet çözümler kartımız geldi. Bakın arkadaşlar 14 numarayla. Belki de karşı taraf beni affetmeni istiyorum diyor ya. Karşı taraf geldiğinde biraz çözümcül enerjilerde olmanız gerekecek olabilir. Tarafsız uzlaşma ile kazanılan başarı diyor çünkü. Yani bence ikiniz de özellikle size çektiğim için bu mesajı hani benlik kısmında olmayın. Yani ben daha avantajlı olayım, ben kazanmış olayım, benim egom tatmin olmuş olsun gibi değil de tarafsızlık noktasına durursanız aslında bu konuda sizin kazanacağınız gözüküyor. Yani kazanımınız aslında sizin buradan olacak gibi gözüküyor. Çözüm noktasında olmanızdan. Sabır ve öz denetim diyor. Bağışlayıcı ve şifalandırıcı enerji. Yani bunu söylemek şey demek değil bu arada. Çünkü çok fazla hikayeler, senaryolarınız var şu an beni dinleyenlerinizin arasında. Yani çok kötü senaryolar da var, daha hafifleri de var. O yüzden herkese aynı mesajı aynı şiddette veremeyiz. Ama hani karşı tarafı koşulsuz, şartsız kabul etmek demek değil bu. Bunu da altını çizelim. Ama kendi içinizde bir şeyleri affedici olursunuz. Ama bunu karşı tarafa ilk etapta belli etmek durumunda değilsiniz. Yani seni koşulsuz şartsız affettim demek durumunda değilsiniz. Sınırlarınızı koyabilirsiniz ama kendi içinizde hangi duruşta olursanız başarı elde edeceksiniz diye sorarsak çözümler arkadaşlar. Bağışlayıcılık ve tarafsız bir uzlaşmadan bahsediyor sizin için kartlarımız. Umarım da sizin için hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. İkinci deste bize bu bilgileri aktardı. Bir sonraki açılımlarda sizlerle tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.